Kıyıdan bir balık avından daha merhabalar. İçeriğime hoş geldiniz. Hafif dalgalı, tatlı serinlikte bir suda bugün güzel bir günde yine balık avı yapıyoruz. Umarım avımız bugün bereketli geçer. Siz de eğlenceli bir maceraya tanık olursunuz değerli takipçiler.
Burada pek balık yok. Başka bir kıyıya geçelim.
Yine <clears throat> ya Allah bismillah dedik. Avımıza başladık. Yine güzel bir alacakaplan Anos balıkla başladık bugünkü ava. Biraz dalga güzel bugün. Hava serin.
Başka bir kıyıdayız.
Vay maşallah be. Vay maşallah be. Çok güzel bir lidaki geldi.
Bugünlük bu kadar. Umarım içeriğimizi beğenmişsinizdir. Beğeni like atmayı unutmayın. Değişik içeriklerde, maceralarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.